Aradan kaç yıl geçti? Aradan bir yıl geçti. Hiç video atmadım. Hiç video atmadım. Tek shorts attım. Onu da biliyorum. Tek shorts attım. Ee, hiç video atmadım. Ondan sonra tek Roblox attım. Evet, bu kadar. Hep video çekiyorum değil mi böyle? Hep böyle videolar çekiyorum. Böyle hep short çekiyorum. En son bir tane videom ee, dokuz yüz elli bir görüntüleme almış. on iki like. Daha güzel tung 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 sa da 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 sa din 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 ba di din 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 la la kala kala balarina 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 tung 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 sa da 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 sa din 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 ba di din don din din la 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 kala kala balarina balarina balarina. Yani öyle videolar çektim. Oralardan bayağı bir yıllar geçti. Bir dakika. Yani bu kadar. Ama da bu videoyu evde çekecektim. Video bir dakika olmuş. Bu video dört dakika falan yapabilirim. Bir yıl sonra. Bir yıl. Bir. Bir yıl sonra. Bu kadar dediğim. Bundan sonra artık Hazar Gölü videolar daha zor gelecek. İnşallah yakında tatile gideceğiz. Ama orada telefonumu getirmeyeceğim. Tabletten de beni abone olabilirsiniz. Birazdan yazarım. E, toplulukta yazarım. E, oradan da abone olabilirsiniz. Yani bir tane kanalım var. O silindi. Ama kanalım çok şükür silinmedi artık. Ben bu kanalı da hep sinek git. Sinek. Yani böyle yani. Ben... Aha yakaladım. Bu kadar yani. Görüntüyü göstereyim. Böyle. Şu an, şu an Elazığ'da arkadaşlar. Elazığ'dayız. Elazığ. Ben arkadaşlar normalde soru cevap yapacaktım ama birden yapmayasım geldi. Bir soru soracağım arkadaşlar. Nerede yaşıyorsun? Nerede yaşıyorsun? Nerede yaşıyorsun? Ben arkadaşlar Elazığ'da yaşıyorum. Elazığ. Elazığ'da yaşıyorum. Normalde Erzurum'da yaşayacaktım. Neyse bu videoluk bu kadar olsun. Hadi bay bay.